Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Selamünaleyküm kardeş. Bir kere bu videoda hiç like ve abone gelmeyecek. Çünkü sen daha eziksin. kırk abonen var. <laughs> Frank sen ne diyorsun? Ya öyle işte kardeşim. Ee, neyse ben seni değiştiriyorum. Hangi karakter yapsam? El Primo. Lan El Primo. El Primo. El Primo. Bu arada biliyor musun? Dükkana ücretsiz beş tane disk gelmiş. Oğlum on tane değil miydi lan? Yok vallahi beş tanesini ben açtım da. Lan El Primo on tane geldi diyorsun. beş tanesini kendin açmışsın. Niye? Ama hiçbir şey çıkmadı yani. Hiçbir şey çıkmadı. Lan belki ben açsaydım bir şeyler çıkacaktı. Ya boş ver ya. Öf. Lan El Primo değiştireceğim seni diyeyim ki bari haber veriyor. Bir de üstüne açmış. Aa! Konuşamadan gitti ya. <laughs> Neyse beş tane rastgele star o. El Primo kandırmamış bizi. Açıyorum destansı El Primo mu gönder? Supercell iyi bir şeyler ver hadi ya. Hadi Supercell, Supercell. Supercell verdiğin şey doksan dokuz elmastan nani miydi yani? Ee, dostum beni satın alır mısın? Almam lan seni satın falan. Para mı var oğlum? Allah Allah. Sandy, Sandy altı yüz yirmi dokuz elması alıyoruz. Bir de üstüne burada paralar veriyoruz. Ya canım. Supercell daha neler. Bundan ne? Oha kaç tane görünüş şeyler var. Ee, Buralık oynamaya var mısın dostum? Yok. Ee, aha, hiper şarj görevi tamamlanmış. O zaman ne oynayak? Ne oynayak? Voleybol savaşı oynayak. Voleybol nedir dur bilmiyorum. Başka oyun oynayacağım. Aha. Mücadele. Sonsuz canımız varmış. Kazanan Icarus Bonnie. O zaman hemen e, oynayalım. Voleybol savaşına mı gelmişiz? Güzel bir karakter alalım hemen. Ne alsak, ne alsak. Haritaya bakak. Ha, harita boş. O zaman böyle güzel buranın karakter bu olabilir. Bu vuruyor. Bu direkt dümdüz vuruyor yani. Uzak menzil de uzun. Hadi girelim bakalım. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'a yeni etkinlikler geldi. Gerçekten çok güzel. Size de tavsiye ederim Brawl Stars'ı. Yakında Minecraft oyunları çekeceğiz birlikte. Canlı yayınlarda ya bu elli abone olunca canlı yayınlar açacağız. Canlı yayınlarda birlikte oyunlar oynayacağız. Gel lan buraya bunu. El Primo! El Primo senin işini bitireceğim lan. Sen benim kutularımı açtın. Aa öldüm lan. Kırmızı takım puan aldı. Lan gel lan buraya. El Primo senin işini bitireceğim El Primo. El Primo sen beni sen ee, neydi o söz ya? Havada bulursan beni öldürmeyi unut. Ah! Sonunda.
Aa, El Primo'nu öldürebildim mi lan? Hayır. Nasıl? El Primo. El Primo. El Primo senin gibi insanın ben. Vallahi şikayet etme özelliği var mı burada? Yok. Neyse. Aa, nasıl kaybedebiliriz? Bunca yıldır bir kere bile kaybetmemiştim. İlk defa bu kadar mal bir oyuncuyla kaybettim. <laughs> Bu vallahi var ya. Ne alayım? Bak yeni aksesuar gelmiş de istemiyorum ben de. Juju olabilir bak, Juju atıcı. Ne var lan topluluklarda? O bu arada aşamalı kalsak mı lan? Aşamalı kasalım diyorsanız e, abone olmayı unutmayın. Like atın, yorumlara yazın. Ben de bir şey söylüyorum. Altındayız şu anda. Arkadaşlar. Voleybol savaşına devam edelim o zaman. Benim kardeşim birazcık kasmış, kusura bakmayın. <laughs> O yüzden ama yine sıkıntı değil. Yani <laughs> o şey Rico Hank. Bize de şeytan Mortis geldi oğlum. Aklınızı alırız oğlum sizin. Siz kim artistlik yapıyorsunuz ne? iki bini hemen vururum ha. Oğlum, bunun, oğlum bizim takım niye bu kadar mal? Oy gönderdik vallahi. <laughs> Çok fena bir voleybol voley. Lan geliyorlar geliyorlar. Ben bunu, ben bunun bir keresinde oynamıştım ama hatırlıyorum. Tamam bak şimdi oldu. Aha. Gol attık. Yes. Ay ben her zaman gol atmaya hazırım. Lan Juju sen mi golü attın Allah'ım yarabbim. Bu, bu oyunda niye herkes mal mal davranıyor? Aha kazandık. Ay çok kolaydı. <laughs> Ay çok kolaydı. Emin ki bunun kadar kolay bir şey. Aha. Ay ben kendim açıyorum, bay bay. Merhaba ben Bonnie. Altıncı zafer ödülünü kazandığından dolayı sana Icarus Bonnie kostüm mücadelesi altıncı zafer ödülünün oyuncu simgesini kazandığını temsil etmek için sana bir haber verdim. Aşağıya alt tuşuna basarak lan oğlum <laughs> konuş konuş. Nereye kadar ya? Ay zafer nasıl bizim oldu ama ya. He, çok iyi bizim oldu ya. Yemin ki var ya kafayı yiyeceğim ya. Birazcık Colt alayım. Dostum savaşa hazırım. Sen hazır mısın? Her zaman Colt hazırım ben. Dostum biraz görev tamam mı sana ya? Ne diyor? Klasik tek hesaplaşma modunda Colt ile bir süper kullanarak savaşçılara on beş bin hasar ver. Oha. on beş bin hasar tek tek yani şeyde nasıl olsun? Çok saçma.
Star hediyesi veriyormuş. sekiz bit ile elli maç kazanma. Yarısı yapılmış bir görev bu ile yirmi maç kazan. Aslında bu ile yirmi maç kazanılabilir. He. Bul neredesin bul? Ay dostum beni niye değiştiriyor? Aha. Aa dostum. Selamünaleyküm. Ben tam bir boğa gibiyim, adamı var döverim ha. O zaman hadi yakan savaşına girelim. Tamam dostum. Arkadaşlar arkadaşlar. Dostum harita değişti mi lan? Aa, bu harita değişmiş. Vallahi ben ona bakmadım. Ay dostum ben hiç sıkıntı değil. Ben her haritada kazanırım. Maşallah bu ne lan? <laughs> Süperse nasıl bir harita bu? Oha ne oluyor? Bu arada bunun ultisi yenilenmiş mi? Çok saçma. Arkadaşlar bunun ultisi yenilenmiş. Baksanıza. Ee, çizgili bir şey var. Oo. Bak bunu sevdim. Bunun ultisi yenilenmiş. Hoppala. Oğlum bunun, bunun ultisi sanki daha hızlı doluyor ve daha iyi. Ha, hiper şarjlı olduğundan mı? Şöyle hepinizi bir takmak istiyordum. Oğlum hiper niye işe yaramadı lan? O dostum kaybediyoruz dostum. Aa, olamaz. Olamaz. Kazanamayız. Kaybedemeyiz. Olmaz. Olamaz. Senin gibi insan ben. Bu ne lan Deniz Sağ. Deniz Sağ kim lan? Kabul et dedim. Dur bakalım kimmiş bu. Merhaba. Ay merhaba merhaba. Dostum. Nasılsın, iyi misin? <laughs> Oğlum bunlar beni korkutuyor lan. Oğlum ne yapacağım ben? Bunlar beni dövecek ha. Bak yumruğumun tersine bakar, bakarsınız ha. Lan ben seni değiştireceğim ya. Selamünaleyküm beyler. Kim benim kılıcımın tadına bakmak ister? beş ve beş mi? Hemen bakıyorum. Savaş topu beş ve beş. O zaman hemen hazır dedik. Başlayalım dostum. Lan Hermes. Başlasana lan. Allah şükür.
Evet arkadaşlar, bu Frank birazcık çılgın. beşe beş futbol girdik. Savaş topu beşe beş. Allah. Karşıya kazde, kazde yok değil mi lan karşıya? Oğlum karşıya da Frank geldi. Aa, Frank Frank dinlemem. Altın ya dinlemem. Lay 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 lay. Fener şampiyon. Lan ne Fener'i lan, Beşiktaş. Ay! Galatasaray şampiyon. Yok lan Trabzonspor. Oğlum ne ne Galatasaray ne bir şey lan. Ne Galatasaray ne de e, Fenerbahçe. Beşiktaş şampiyon. Görürsünüz oğlum siz. Aa, sen akşamki maçı izlemedin mi yoksa? Oğlum siz bayağı bir garipsiniz ha. Akşamki maçı izlememiş bir de bize artistlik yapıyorsunuz. Akşamki maçı Galatasaray kazandı. Huu. Evet, Galatasaray kazandı ama Beşiktaş da kazanabilirdi. Oğlum bir sus ya, Allah'ım yarabbim. Karşı takım Beşiktaş'ı tutuyor arkadaşlar. Biz de Galatasaray'ı. Galatasaray, Galatasaray. Galatasaraylılar videoya abone olup like atmayı unutmasın. Saldırın gençler. Nasıl gol attık ama. Ulan şimdi benim sinirimi bozdunuz. Aaaa, Allah Frek bunu hak ettiniz. Alın bakalım. Nasıl coştum ama. Ah, herkesi yendim. Böyle dona kalırsınız oğlum. Vah. Gelin lan buraya. Bak bak yine hiperim doldu oğlum. Şimdiki yandınız siz lan. Siz şimdiki yandınız oğlum. Geliyorum oraya. Hop. Baba. Gel lan buraya. Çat çat çat. Vah. Olamaz, yirmi beş saniye gaz kaybederim. Ben Frank'im. Galatasaray ve Beşiktaş. Beşiktaşlılar kazanmalı. Asıl Galatasaraylılar kazanmalı oğlum. Gelin lan buraya. Hop al bakayım. Ay. Oğlum hayır. Hayır, dört saniye kalmıştı. <laughs> Aa, kafam çıktı. <laughs> <laughs> Oğlum nasıl kaybettik ya? Vallahi ben de bilmiyorum. Ay, şu Brawl Pass'ı aç da gönlümüz şenlensin bari. Bak ne var? Star hediyesi. Bak Star hediyesi. Adam akıllı bir şey çıktı. Efsane bir çık güzel bir şey var. Hayatımız şenlensin. Az önceki maç çok kötüydü. Ay öyle yapıyorsun. Ben kendim açayım, seni basmana bile gerek kalmasın. Tamam o zaman. Aa, hadi bay bay. Lan Ender çıktı. Aa, çok sinirim bozuldu. Ender çıktı. Ender'in ağzını sıçacağım. Lan sizin de ben var ya. Bir kere güzel oynasan zaten. Öyle sizin işinizi bitiresim geliyor ama bitiremiyorum. Çünkü ben sana izin vermiyor. Neden? Sizi var ya döveceğim ama dövemiyorum. Siz kaşınırsınız ama. Çıkıyorum ben takımdan. Bye. Arkadaşlar bize görüşmek üzere. Bugün çok güzel bir video çektik. Ee, abone olup like atmayı unutun. Tabii ki de unutun bu arada. Unutun unutun. Siz hep unutun arkadaşlar. Biz de böyle güzel tarz videolar çekelim. Oğlum kim unutacak lan abone olup like atmayı? Herkes. Arkadaşlar abone olup like atmayın ya. Abone olup like atmayın da bu para, bu bir şey kazanamazsın, video çekmezsin. Ha ha ha. Aa, zaten hiç güzel videolar çekmiyorsun. Sen öyle san. İzleyiciler beğenir bu videoyu. Arkadaşlar sakın. Arkadaşlar sakın ama sakın beğenmeyin, tamam. Hadi bay bay. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Lan oğlum o bizden mi yapıyorsun lan? He ne var yani, yapamaz mıyım? Lan oğlum sen de kral sanmıştık ya. Kapattım.